Şu an Gaziantep 3. Sulh Ceza Mahkemesi'nin 2012 Taksim 62 sayılı dosyasına girdik. Mağdur olan, başörtüsünden dolayı okula alınmayan velileri de mahkemeye verilmiş. Alınmayan kızların velisi şu an mahkemeye verilmiş durumda.
Daha belli değil ha. Şu anda adliyedeyim. O avukatla görüşüyorum.
Biz bu mahkemeye girdik.
He.
Veliler savunmalarını yaptılar. Mahkeme 29.05.2012 tarihine gitti.
Daha istemediler. Daha çağırmadılar beni.
Burada hem mağdur olan hem de cezalandırılmak istenen aileler söz konusudur.
Bakayım hele bilmiyorum vallahi. Yok. Hı?
Haksız bir şekilde okula almayan mahkeme edilmiyor, kendisi hakkında dava açılmıyor.
Avukatları.
Fakat çocukları okula alınmayan insanlar çocukların okula alınması için ısrar ettikleri için haklarında ayrıca mahkeme dava açılmış bulunmaktadır. Şu an biz bu duruşmaya girdik. 29.05.2012 tarihinde ikinci duruşması yapılacaktır. Ara karar gereği müşteki ve tanığın da zorla getirilmesine karar verilmiştir. Bu aşamada bu haksızlığın giderilmesi için burada bulunuyoruz.